Hak dostum hak. Huzuru hazirun, cemiyeti irfan, vakti safa yaran. Laindir, melundur, kafirdir şeytan. Şeytanın lainliğine, melunluğuna, kafirliğine, Rahman'ın birliğine, dirliğine eyvallah. Değerli dostlar, bizler meddahız. Kıssadan hisse anlatmaktır gayemiz, arif olan anlaya. Tabi anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az diyerek başlayalım sözümüze. Hikayemizin kahramanı Bekir Usta. Bekir Usta hanımıyla ve çocuklarıyla beraber bir kenar mahallede yaşayan tatlı dilli bir ihtiyarcık. Ve iki göz dükkanında çivi yapar çivi satarmış Bekir Usta. Ve yaptığı çiviler memleketin her tarafına nam salmış durumda. Günler böyle keyifli bir şekilde sürerken gece yarısı bir anda bir anda güm güm de güm güm de güm güm diye kapı çalarmış. O zamanlarda da komşu komşuyu o saatlerde rahatsız etmezmiş. Bekir Usta merak eder. Kapıyı çalan kim diye merak eder ve çocuklar da baba baba kim geldi acaba diye sormaya başlarlar. Bekir Usta bilmiyorum evladım bir bakayım der. Kapıyı açınca gözlerine inanamaz. Padişahın veziri gelmiş. Padişahın veziri Bekir Usta'ya döner. Bekir Usta sen misin? Bekir Usta evet benim. Çivi yapar çivi satarmışsın değil mi? Evet çivi yapar çivi satarım demiş. Peki yaptığın çiviler tüm memlekete nam salmış durumda değil mi? Bekir Usta evet demiş. Ve padişahımız seni çağırıyor. Hemen hızlı bir şekilde giyin de yola çıkalım anca varırız der. Bekir Usta neye uğradığını şaşırır değerli dostlar. Hayat böyle keyifli bir şekilde sürerken bir anda padişahın vezirini karşında bulur. Bekir Usta, padişah niye Bekir Usta'yı ister? Niye çağırır? O koskoca bir padişah. Bekir Usta da sıradan iki göz dükkanında çivi yapan, çivi satan bir yaşlı ihtiyar. Fakat Bekir Usta hemen hanımı ve çocuklarıyla beraber vedalaşır ve vezirle beraber yola çıkarlar. Atlar tık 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 derken saraya varırlar. Sarayı bir görseniz o ihtişam yerler, mermer duvarlar, altınlar, gümüşler. Evet, saray. Ve Bekir Usta şöyle etrafına sağa sola bakarak gözleri kamaşır. Daha önce gariban saray mı görmüştü? Ve Bekir Usta saraya girer, padişah tam karşında. Aa, bakalım Bekir Usta sen misin? Evet efendim der. Bekir Usta benim der. Bekir Usta, benim yarın doğum günüm.
Bana yarına kadar 100 altın çivi yapacaksın. Altınlar benden, çiviler senden. Bekir Usta, sizin emriniz başım üstüne padişahım. Lakin, lakin ne? Lakin sabaha kadar çalışsam da, hanım çocuklar da yardım etse de sabaha kadar ancak 10 çivi olur. Padişah sinirlenir, öfkeden kızarır. Yapacaksın Bekir Usta. Ama efendim, sabaha kadar çalışsam 10 çivi anca yaparım. Çok zor. Bekir Usta, yarına kadar 100 çivi yapacaksın. Yaptığın çiviler tahtımı süsleyecek. Eğer yapamazsan kelleni alırım seni. Yıkıl karşımdan der. Bekir Usta gariban neye uğradığını şaşırır. Evine gelir. Boynu bükük. Üzülerek karısı, ne oldu bey, ne oldu? Hanım, sabaha kadar 100 altın çivi yapmazsam kellem gidecek diye, kellem gidecek diye maalesef ki olanı biteni karısına anlatır. Karısı ve çocukları üzülür. Baba sana yardım edelim, sabaha kadar yetiştiririz derler. Fakat hepsi de biliyordu ki yarın sabaha kadar 100 altın çivi yapma şansları yoktu değerli dostlar. Ve Bekir Usta'nın hanımı, olsun biz yine de yapalım der. O gece sabaha kadar Bekir Usta'nın evinde 2 mum yanmakta. Sabaha kadar bütün aile el ele verip değerli dostlar çalışmışlar. Ve 10 çivi yapabilmişler. Ve sabaha karşı Bekir Usta, padişahın veziri az sonra gelmek üzere. Hanım çocuklar gelin vedalaşalım der. Hayatın sonu gelmişti. Birazdan vezir kapıyı çalacak ve Bekir Usta'nın kellesi gidecekti. Bir süre sonra atların sesiyle kapıyı diye çalarlar. Kapıyı açtığında Bekir Usta veziri karşısında görür. Vezir, çivileri yaptın mı Bekir Usta? Bekir Usta, yaptım efendim ama sadece 10 tane yapabildim. Bu sabaha karşı padişahımız vefat etti. Yaptığın çivileri tabutunda kullanacağız der. Bekir Usta ya diyebilmiştir sadece. Yani değerli dostlar, siz de umutsuzluğa kapıldığınız bir anda Bekir Usta'yı hatırlayın.
Sabır, sabır, sabır. Umutsuzluğa kapılmayın. Hayat mucizelerle doludur. O yüzden anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az diyoruz efendim. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.